Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben İmran. Bugün sizler için sağlıklı bulutpankek yapacağız. Meyvelerle süsleyip güzelce yiyebileceğimiz sağlıklı bir tarif olacak. Ben şahsen çok sabırsızlanıyorum ve hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Ve koşuyorum.
İlk önce 2 adet yumurtam var. 2 adet yumurtamın aklarını ayırıyorum. Aklarını bir kullanacağım. Bir de 1 adet yumurta sarısı kullanacağım. Aklarını ayırıyorum ve kabımı bir köşeye alıyorum. İlk önce hamuru oluşturacağız. Yumurta sarımın üstüne 1 çay kaşığı vanilin ekliyorum. 1 çay kaşığı da kabartma tozu ilave ediyorum. Yaklaşık 3,5 yemek kaşığı böyle gördüğünüz miktarda un ilave ediyorum. Tam buğday unu. Ardından da 4-5 yemek kaşığı süt ilave ediyorum. Light süt olabilir, yarım yağlı süt de olabilir. Sizin tercihinize kalmış. Güzelce karıştırıyorum ve bir tutam da tuz ilave ediyorum. Ben karıştırıyorum. Burada miktarı katı geldiği için 5'e tamamlıyorum kaşığı ve iyice karıştırıyorum. Bu kıvam benim için iyi. Bir tatlı kaşığı da bal ilave ediyorum ki böyle tatlı olsun istiyorum. Şimdi gelelim yumurta aklarımızı köpüklü bir kıvama getirmeye. Mikserimle güzelce çırpıyorum ben yumurta aklarımı. Burada çok acele etmeyin. Biraz sabırlı olmamız lazım. Yumurta aklarımız iyice köpürsün, böyle kar beyazı gibi olsun istiyoruz. Çünkü bunu yapmamızın nedeni pankekimiz böyle kabarık olsun istiyoruz. Bu yüzden yumurta aklarımızı çırpıyoruz. Ben çırpmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bu kıvam bizim için yeterli. Böyle ters çevirdiğimiz zaman dökülmemesi gerekiyor yumurta aklarımızın. Hemen deneyelim. Bir ters çevirelim. Bakalım dökülüyor mu? Gördüğünüz gibi dökülmüyor ve işlem tamam. Hamurumuzla yumurta akımızı karıştıracağız. Yumurta akımın yarısını hamuruma ilave ediyorum ve yumurta akımı söndürmeden hafif bir şekilde karıştırıyorum. Ben hızlı hızlı karıştırmaya devam ediyorum. Yumurta akımın diğerlerini de ekleyip karıştırmaya devam edeceğim.
Ben burada bir adet yumurta sarısı kullandım ama siz isterseniz kalorisi az olsun derseniz yumurta sarısı kullanmayabilirsiniz ya da yumurtaya yazık olmasın derseniz 2 yumurta sarısını da kullanabilirsiniz. Oluşan hamurumu sıkma torbama alıyorum. Burada buzdolabı poşetine de koyabilirsiniz. Kendiniz kaşıkla da yapabilirsiniz. Tamamen sizin becerinize kalmış. Ben daha düzgün olmasını istediğim için bir sıkma torbasına koyuyorum hamurumu. Hazırlıyorum. Tavamın altını hafifçe yağlıyorum ki yapışma olmasın. Çünkü gerçekten yapışınca çok sinirleniyorum. Güzelce yağladım hafif bir peçeteyle ve hafifçe sıkıyorum böyle gördüğünüz gibi yuvarlak bir şekilde. Birazcık yüksek sıkmaya çalışıyorum ki böyle pofidik pofidik olsun istiyorum. Bulutpankek olsun istiyorum ama çok da yüksek sıkmıyorum ben burada. Gördüğünüz gibi 4'e tamamlıyorum. Hatta 5 oldu. Altını çok fazla açmayın ocağın. Böyle orta dereceli olsun. Ve birazcık da bir kaşık da böyle tatlı kaşığı su dökeceğim ki böyle onun buharıyla daha iyi ve daha çabuk pişsin istiyorum ben. Suyumu döktükten sonra tekrar kapağımı kapatacağım. Bu pişecek. Hafif böyle göz göz olacak hamur. Arada bir kontrol etmek gerekiyor. Mesela ben şu an burada bir kontrol ediyorum altını. Pişmiş mi pişmemiş mi diye ona göre ters çevireceğim. Hafif biraz pişmiş. Birazcık daha bekliyorum ve sonra hemen kapağını açıp çevireceğim. Gördüğünüz gibi tam böyle çok güzel pişmiş gibi duruyor ve çeviriyorum. Piştikten sonra gene bir tatlı kaşığı suyumu döküyorum ve kapağımı kapatıyorum ki güzelce hemen çabucak pişsin istiyorum. Ve gördüğünüz gibi pankeklerim 2-3 dakikada pişti ve bunları tabağıma alıyorum. Bunları tabağıma aldıktan sonra ben hızlı bir şekilde diğer pankeklerimi de yapmaya geçiyorum. Bu tariften yaklaşık 8 adet pankek çıktı. Siz daha çok isterseniz bu tarifi ikiye katlayıp daha çok yapabilirsiniz.
Son pişen pankeklerimi de alıyorum ve sunum aşamasına geçelim istiyorum.
Geldik güzel pankekimizi tadım aşamasına. Böyle pofuf pofuf oldu. Yani normal pankekten birazcık daha yüksek, yüksek yaptım ben, böyle görüyorsunuz. Ve tadı harika oldu. Çok lezzetli. Üstüne bal dökünce harika oluyor. Bir de çilekli. Anlatılmaz yaşanır yani. Bunu yapın diyorum. Tariflerimi <laughs> beğenmeyi unutmayın. Ne diyeceğimi unuttum birden. Ay, beğeni bırakmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.